Oyun Köşesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali İhsan. Bugün sizlere bir arkadaşımızın yorumu isteği üzerine bilgisayar performans arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle bazı işlemlerde bu gerekli. Nvidia'nın ekran kartı olması lazım bilgisayarınızda ve Intel işlemcili olması lazım. İlk öncelikle buradan sağ tıklayıp grafik özelliklerine girelim. Bu grafik özelliklerinde panelinden grafiklerinizi falan ayarlayabilirsiniz. Buradan ekranı, çözünürlüğünü, hızını, kalitesini, ekran kalitesini, renk ayarlarını falan fistan, bunlar önemli değil. 3V'ye gelelim. En uygun uygulama modunu etkinleştirelim. Yani her şeyi en üst modda yapalım. Kenar yumuşatma hepsini kullanıyorum. Tikledim. Ardından güç seçenekleri var. Burada maksimum başarım yapalım arkadaşlar hepsini. Buraya da maksimum başarım yapalım. Bak şunu ben mesela etkinleştirmeyi unutmuşum. Maksimum kalite, enerji tasarrufu, her şeyi maksimum yapalım arkadaşlar. Bunu da maksimum yaptık. Bununla işimiz bu kadar. Unutmayalım, sağ tıkla grafik özelliklerine. Ardından sağ tıklayıp Nvidia denetim masasına girebilirsiniz veyahut da başlat menüsünden girebilirsiniz. Nvidia denetim masası. Nvidia denetim masasında ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi genel ayarlara gelelim. Yüksek performans. Size burada otomatik seç gelir. Nvidia kendisi ayarlar. Siz buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçeceksiniz arkadaşlar. Buradan hepsini sıra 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 ayarlayacaksınız. Uyumluluk performans modunu. Burada mesela her şeyin en üst performansı, yüksek performans. Aşağılara inelim. Maksimum performans, her şeyi en üst düzeye performanslarını buradan ayarlayabilirsiniz. Öyle ayarlayacaksınız. Bakayım burada bir yapacağımız bir şey var mı? Pix yapılandırması. Girerse tabi. Girdi. Burada ise ekran kartınızı seçin. Benimki GeForce 820M. Bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu da uygula diyelim. Haydi.
Gördüğünüz gibi Nvidia denetim masasında yapacağımız işler bu kadar. Ardından bunu pek çok kişi gösterdi. Bunu bilmeyen yoktur diye umuyorum. Buradan bilgisayarınızın özelliklerine gireceksiniz. Gelişmiş sistem ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan performans diye direkt geliyor bilgisayar adı donanım. Gelişmişe geliyorsunuz. Performansı ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan en iyi performans için ayarla diyorsunuz arkadaşlar. Bunu misal uygulayalım. Bunu uygulayınca grafikler, görüntü falan biraz kötüleşiyor görmüş olduğunuz gibi. Ama yani bilgisayarınız yüksek performans verimlilik elde ediyor. Ben yani bilgisayarınız o kadar kötüyse bunu yapın. Normalde yapmanızı tavsiye etmem. Ben Windows 8'ini ayarladım her şeyin tiklerini. Hadi. Ama bilgisayarınız gerçekten çok kötüyse onu kullanın. Ardından bir şey daha göstereceğim sizin cihazınızın belleğini güzel temiz tutmak için. Burada ise ara yerine yüzde temp yüzde miydi? Temp yüzde o zaman. Aynen. Yüzde temp yüzde dosya klasörünü açıyoruz arkadaşlar. Açarsa aç. Haydi. Açacak açacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ufacık bir sorunla karşılaştım. Komutumuzu tekrar yazalım ara yerine. Yani dosya klasörünü yüzde temp yüzde. Bu klasörü açıyoruz. Bu klasör arkadaşlar bilgisayarınızdaki internet geçmişleri, çöpler vesaireler, gereksiz dosyalar. Bunların hepsini silmenizi tavsiye ediyorum. Yani cihazınızın belleği dolmasın gereksiz şeylerle. Aynı zamanda bildiğiniz gibi diskler doldukça bilgisayarınız yavaşlamaya başlar. Bunu yapmanızı tavsiye ederim birkaç hafta arayla. Aynı zamanda disk birleştirmesi var, disk temizlemesi var. Bilgisayarınızın diskini temizleyebilirsiniz ve disklerinizi birleştirebilirsiniz bilgisayarı güçlendirmek için. Bu tüyoları unutmayın. Bundan başka neler yapabiliriz?
Demiş olduğum gibi ekran kartınız Nvidia'nın olması lazım. Nvidia ise zaten GeForce Experience adlı uygulama bilgisayarınızda vardır. Bilgisayarınızda yoksa da Nvidia'nın sitesinden rahatlıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. Nvidia'dan da bilgisayarınızın Nvidia sürümü var mı yok mu? Buradan bakabilirsiniz nvidia.com'dan. Güzel bir site gerçekten de, her şeye bakabiliyorsunuz. Bu arada bu disk temizleme şeyi geldi. Buradan kendisini tıkladiklerini elle, hiçbirini ellemeyin gerisine. Tamam deyin. Dosyaları sil deyin. Gereksiz dosyaların hepsini temizliyor bu arada. Şimdi temizleyecek, kendinden bitirecek. Geçici internet dosyaları diyor, görmüş olduğunuz gibi. Sürücüleri yükle Nvidia. Otomatik cihazınızı belirliyorsunuz buradan. Hepsini arıyor. Teker teker tespit ediyor. Bilgisayarınızda rahatlıkla indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer inili varsa, ben de misal inmiş değildi. Ben kendim indirdim. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Uzatmayayım. Disk temizlemeyi de yaptık. Burada oyunlar bölümü var ilk başta. Haydi. Heh. Buradan arkadaşlar oyunlarınızı optimum edebiliyorsunuz. Optimum ne oluyor? Oyunlarınızı kasıp kasmadığını anlayabiliyorsunuz. Optimum edince Nvidia oyunlarınızı hızını sizin ekran kartınıza göre ayarlıyor. Misal bir oyunu bilgisayarınız kaldırıyor ama şu kadar çözünürlükte kasmadan rahatlıkla oynayabilirsiniz. Her şeyi kasmadan en iyi şekilde ayarlıyor oynamanızı. Optimum edersiniz. Misal ben Euro Truck Simulator 2'yi optimum edebildim ama GTA 4'ü optimum edemedim. Buradan optimum ediyoruz. Ardından sürücüler bölümünde güncelleştirmeleri sürekli yapmanızı tavsiye ederim. Benimki misal sürücünüz güncel diyor. Güncelde. Bu bilgisayarın sürücüleri bilgisayarınızı daha sağlıklı tutar. Aynı zamanda sisteminde de her şeyinize bakabiliyorsunuz burada. Oyun optimizasyonum hazır. Game Shadow Play Full. İşte bunların tık olması önemli. Burada bilgisayarın özelliklerini gösteriyor arkadaşlar. Shield kalkan, bunun için benim bilgisayarım yetmiyor buna özellikleri. Varsa size yetiyor, onu bilmiyorum. Tercihlerden de güncelleştirmeleri bakabiliyorsunuz. Dilini seçebiliyorsunuz. Buradan güncelleştirmeleri otomatik olarak indirip size sorup sormayacağını vesaireleri ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane Nvidia'nın desteklediği oyun var. Buradan bakabiliyorsunuz.
Bununla da yapacağımız iş bu kadar arkadaşlar. Ardından masaüstü ekranınızda fazla bir şey bulundurmanızı, yüksek boyutlu fazla şeyler bulundurmanızı tavsiye etmem. Çünkü yenile yaptığınızda mesela gözükür böyle yani. Oradan yavaşlığını anlayabilirsiniz. Ne zaman böyle benimki gibi yenile yaptığında şunlar şöyle şöyle olur işte, hareket eder. Onlar anlaşılmadığı zaman masaüstü ekranınız sağlıklı durumda olur ve arka planınızı çok HD bir şey yapmanızı tavsiye etmem. O da kastırmayı sebep oluyor çözünürlükten dolayı. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduysam ne mutlu sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.